Akşam erken gel hele bizim eve. Abam bulgur pilav pişirdi ciğerle. Pilavı yiyince kelek turşusuyla acıcık çıtmık oynarık gene desene. Köpenin ucunda sedirin üstünde ağam kayfiye savuşup gidince sabah kalkınca kıldırak oynarık buzdan. Bizim kıldırağımız al boyadı ama yazdan. Uğunsun kıldırağımız haçayın buzundan. Çığır gelsin Göde'nin oğlunu hele yukarıdan. Köy içinde Yetim Rıza'yı, Hüsnü'nün Mehmet'i, Teşker'den Yörük Hacı'nın Hilmi'yi, Adil'in Şeref'i, Attıraman'ın Hasan Üssü'nü, Karaoğlu'nun Azmi'yi, Kılıç'ın Yaşar'ı, Nail'in Hasan'ı, Hacca'nın Süleyman'ı, Kolsuz'un Ferid'i, Said'in Azmi'yi, Karapatak'ın Vahid'i. Bir de aşık oynarık kıldıraktan killi. Atmanı unutma, Seyid'in Ali de en zorlusu. Kemal de olduktan gilli oynarık bir de hümmeti. Kararırsa kaydırak, hoppal, kılaç, 43, ebeleme, söbeleme, birdir bir körebe derken kavim, kardeş hepimiz aynı oymakta. Hısım, akraba, zengin, fukara aynı sokakta. Ne günlerdi be kardeş. Hey güdü günler, hey. Ah ah, ne oldu ki bize? Düştük yollara, Ankara'ya. Küçük, büyük, gece gündüz kamyonla. Ne sevindik ya. Vardık Etvaya meydanına. İndik yükümüz dalımızda Lazım hanına. Kimimiz acemi hammal oldu el ayağına. İyi adam denirdi kilim satan tüccara. O da güz gelince, soğuk deyince sağ yanına, heybesinde çıkını, gözlerinde soluk umudu, dönerdi cebinde tütün parasıyla vatanına. Köye gelince Ömer Ağa, Nazım Ağa eşeğe çekerdi, inerdi şehir pazarına. Pakla, nohut, arpa, zahra, burçak almaya. Salıya da bora yastık satmaya, cıcık da eve turp, hevuç, ilana, pırasaya. Unutmadan seyirdir bir de komşu ısmarcına. Heybesine attı mıydı yükü eşeğin terkisine, tutardı Adırmusu'nun yolunu gayrı yanında. Emmisi, dayısı, ardında konu komşusu. Varınca Karaağaç'ın dengine, küçük köprüye, damdan bilirdi evinin horantası erini. Önüne varır, yardım eder, indirir heybesini. Allah beyhudar etsin ağasını, beyini. O gün bayram eder evin kızı, oğlu, gelini.